Arkadaşlar merhaba. Bugün nijer tohumunun muhabbet kuşları üzerindeki yetkilerini ve yan etkilerini söyleyeceğim. Arkadaşlar bazı bu işlerle uğraşanlar e, aşırı derecede nijer tohumu kullanıyorlar. Kuşlarınıza çok fazla bu tohumdan vermek iyi değil. Bunu bir defa bilelim. E, azar azar verin. Mesela ben şu şekilde yapıyorum. E, yem koyuyorum. Biraz böyle nijer tohumunu aralara serpiştiriyorum. Yani nijer tohumu e, kuşların kızıştırmasına yarıyor biliyorsunuz. E, hayvanlardan yavru almak isteyen üretimciler ise ya da birey, yani e, üç beş kuş alıp da üretim yavru almak isteyen kişiler ise bu nijer tohumlarını çok verirsem daha hızlı yavru alırım diye düşünüyorlar. Ama bu tohumun da çoğu zarar arkadaşlar. Onun için böyle ufak ufak az az yemiyle beraber karıştırıp verdiğiniz takdirde en iyi verimi alacaksınızdır.